Herkese merhaba. Gündemde Sezen Aksu'nun bir şarkısı var. Şarkının sözleri dini hassasiyetlere dokunduğu için büyük bir tepkiyle karşılandı. Şarkının tepkiyle karşılanan sözleri şöyle: Binmişiz bir alamete, gidiyoruz kıyamete, selam söyleyin o cahil Havva ile Âdem'e. Evet, kıyameti koparan ifadeler bunlar. Şimdi bu iki dizeyi paketleyip buraya koyalım ve bundan sonra her ne diyeceksem diyeceğim her şeyi bunlarla kıyaslayalım. Bakalım yapacağımız muhasebede ortaya nasıl bir manzara çıkacak. Bu iki dize üzerine yapılan tartışmalara katılanların iki gruba ayrıldığını görüyoruz. Bir grup bu sözlerin dini duyarlılıklara, dini değerlere hakaret içerdiğini ileri sürerek buna tepki gösterdiler, karşı çıktılar, eleştirdiler. Bir diğer grup da bunun bir sanat özgürlüğü olduğunu ifade ederek destek verdiler. Savunanlar, destek verenler arasında dindar toplumun oylarına talip olan siyasetçilerin de bulunduğunu hatırlatmak istiyorum. Bu da gerçekten manidar bir durum. Bu noktada ben konuyu birkaç başlık altında, birkaç kategoride incelemek istiyorum. Sezen Aksu'nun şarkısındaki sözlerin bir sanat özgürlüğü olduğunu ileri sürenlere karşı başka bazı örnekleri vererek o durumda da bu özgürlüğü, böyle bir özgürlüğü savunurlar mı sormak istiyorum. Sezen Aksu'nun bu şarkı sözlerine karşı tepki gösterenlere de bundan daha vahim küfür ve şirk içeren, hakaret içeren şarkı sözlerinin bulunduğunu, bunlara karşı niye tepki göstermediklerini sormak istiyorum. Günlük hayatta Sezen Aksu'nun şarkısındaki bu sözlerden daha vahim, daha ileri derecedeki sözlerin her an birçok kişi tarafından yaygın bir şekilde kullanıldığını hatırlatıp buna karşı niye hiç kimsenin kılını bile kıpırdamadığını, niye hiç kimsenin bir tepki göstermediğini, buna niye kimsenin dikkat etmediğini sormak istiyorum. Ve son olarak da bu sözlerden daha vahim bir hal içindeyiz, daha vahim bir durum içinde yaşıyoruz. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Konuya girmeden önce kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, yorum yazmayı, beğen butonuna tıklamayı, bildirim zilini açmayı unutmayın diye hatırlatmak istiyorum. Medyatizma başlıyor. Önce bu sözleri sanat özgürlüğü adıyla savunanlara iki soru sormak istiyorum. Herhangi bir sanatçı sizin içinde benzer ifadeler kullanılan bir şarkı yapsa, o sözleri de sanat özgürlüğü, sanatçının iç sesi, sanatı icra ederken özgürlük, Sanatçının fikir ve ifade özgürlüğü adıyla tanımlayıp bu şekilde etiketleyip onu da savunur musunuz? Bunu da destekler misiniz? Böyle bir kişi sizin siyasi kadronuz içinde yer alsa onunla siyaseten aynı yolda yürümeye devam eder misiniz? Ya da böyle bir sanatçı sizin yönetiminizde çalışan bir personel olsa bu personelin işine devam etmesine izin verir misiniz? Bu soruyu kendi kendinize sorun ve lütfen kendi kendinize bir cevap verin bakalım. İç muhasebenizde ne diyorsunuz? İkinci sorum şu. Herhangi bir sanatçı çıkıp Hz. Adem ile Havva hakkında kullanmış olduğu cahil benzetmesini içeren bir şarkı sözü de mesela Mustafa Kemal için yapmış olsa bunu da hoş karşılar mısınız? Bunu da sanatçının iç sesi, sanatçının sanatını icra ederken fikir ve ifade özgürlüğü diye tanımlayıp hoş görür müsünüz? Bu kişi hakkında 5816 sayılı yasanın uygulanmamasını savunur musunuz? Ya da böyle durumlarda 5816 sayılı yasanın hiç uygulanmaması gerektiğini, yürürlükten kalkması gerektiğine dair bir çalışma yapar mısınız? Bu kesime karşı bu iki soru yeter. Şimdi herkes kendi iç muhasebesini kendisi yapsın ve buna karşı kendi cevabını kendi kendine versin. Eğer vicdanı aynı şekilde sanatçının iç sesi, fikir özgürlüğü, sanat özgürlüğünü, sanatını ifade ederken ki, icra ederken ki özgürlüğü şeklinde söylüyorsa o zaman eyvallah, ona şapka çıkarırız. Bakalım ne diyecekler, bakalım iç muhasebesini ishar eden olacak mı? Şimdi başka bir konuya geçmek istiyorum. Ancak lütfen bu sözleri aklınızdan hiç çıkarmayın. Bundan sonra her ne söyleyeceksem söyleyeceğim sözleri, vereceğim örnekleri işte bunlarla kıyaslamayı unutmayın. Bu zamana kadar müzik adı altında icra edilen faaliyetlerde öyle sözler söylendi ki Sezen Aksu'nun şarkısındaki bu sözler onların yanında masum kalır. Yanlış anlamayın. Bu sözlerin masum olduğunu söylemiyorum. Elbette buna karşı ben de tepki gösteriyorum. Bunu ben de tasvip etmiyorum. Bunu asla onaylayamayız. Buna karşı çıkmamız gerekir. Böyle bir sözün kullanıldığı bir sanatı sanat diye tanımlayamayız. Sanat özgürlüğüyle de kişi özgürlüğüyle de bunun bir alakası yoktur. Tamam, eyvallah, bunu katılıyorum, bunu kabul ediyorum. Ancak kıyasen diğer şarkılardaki öyle vahim sözler var ki onlarla bunu kıyasladığımızda bunun onlar nezdinde daha hafif kaldığını söylüyorum, hatırlatmak istiyorum. Sezen Aksu'nun şarkısındaki bu sözlere gelince Allahu Teala Bakara Suresi 31. ayeti kerimede Hazreti Adem için tüm kelimelerini öğrettiğini beyan buyuruyor. Yani ilimde zirveye çıkmış olan bir peygamber söz konusu. Böyle bir peygambere işte bu sözlerle cahil isnadında bulunuluyor. Allah'ın peygamberine, insanların atasına hakaret edilmiş oluyor. Bunun kabul edilebilecek, hoş görülebilecek, tolere edilebilecek herhangi bir yanı, herhangi bir yönü yok. Ancak bundan daha vahimleri var. İşte şimdi bunlara örnek vereceğim. Şimdi bu sözler Allah'ın peygamberine hakaret ediyor. Evet, hakaret var. Kime? Allah'ın peygamberine. Ama Başka bazı şarkılarda, pek çok şarkıda doğrudan doğruya Allah'a hakaret var. Doğrudan doğruya Allah'a isyan var. Doğrudan doğruya Allah'a şirk var. Doğrudan doğruya Allah'ın hükümlerine, Allah'ın kitabına isyan var. Doğrudan doğruya Allah'ın ibadet tanımlamasını yeniden tanımlama var. Doğrudan doğruya Kur'an'ın hükümlerine aykırılıklar, isyanlar söz konusu. Doğrudan doğruya inancın temellerine aykırılıklar söz konusu. Takdir edersiniz ki Allah'a hakaret ile Allah'ın peygamberine hakaret aynı derecede büyük bir cürüm değil. Evet, Allah'ın peygamberine hakaret etmek çok büyük bir cürüm ama Allah'a hakaret etmek, Allah'a şirk koşmak, Allah'a küfretmek ondan daha büyük bir cürüm, öyle değil mi? Ama daha büyük cürüm içeren şarkılara karşı, tekrar hatırlatıyorum, hiçbir tepki gösterilmeyip de sadece buna tepki gösterilmiş olması, bunun arkasında ne var? Ya da bunda samimi mi insanlar? Bunu sormamız lazım. Ben bu konudaki samimiyete inanmıyorum. Şimdi diğer şarkılardan bahsediyoruz. Hadi birkaç tane örnek verelim. Mesela şarkılarda doğrudan doğruya Allah'ın zatı hedef alındı. Allah'ın zatı hedef alınırken mesela ne yapıldı? Şarkılarda Allah'a unutkanlık izafe ettiler. Allah'a acziyet izafe ettiler. Mesela madem unutacaktın beni neden yarattın dediler. Tanrı bile unuttu bu aralar dediler. Tanrı bizi unutmuş gökteki evinden dediler. Allah'a mekan isyan ettiler. Allah'a unutkanlık isyan ettiler. İşte burada görüyorsunuz diğer örneklerini. Allah'a karşı acziyet izafe etmek demektir bu. Doğrudan doğruya Allah'ın zatına, Allah'ın gücüne karşı bir karşı çıkış, bir isyan, bir hakaret söz konusudur bu şarkı sözlerinde. Doğrudan Allah'ın zatını hedef alan şarkı sözlerinde mesela başka ne yaptılar? Allah'a sövme içeren şarkılar da var. Mesela Allah'ına kitabına sövüp saydım dediler. Mesela beni Tanrı'ya tekrar inandırabilir misin dediler. Bu tip küfür içeren, bu tip sövgü içeren, bu tip red içeren, inkar içeren, isyan içeren şarkılar var. Şarkı sözlerinde Allah'ın yaratmasını da beğenmediler. Mesela dediler ki baştan yarat ellerimi, baştan yarat gözlerimi, baştan yaz şu kaderimi, Tanrım beni baştan yarat gibi Allah'ın yaratmasını beğenmeyip sanki o yaratma olmamış, yeniden yarat, her şeyi baştan yarat gibi ifadeler kullanılan şarkı sözlerini ve benzerlerini işte görüyorsunuz. Görüyorsunuz işte Tanrı'nın boş vaktine gelmiş deli yosma ifadesi bulunan bir şarkı var. Bu şarkıda sanki Allah'ın boş vakti, dolu vakti diye bir şey söz konusu var. Allah sanki insanlar gibi zamanla, mekanla kayıt altında Allah boş vaktine gelmiş ki boş vaktinde daha iyi yaratmış demeye getiriyorlar. Sanki bütün vakitler Allah'ın değilmiş gibi, zamandan, mekandan münezzeh değilmiş gibi doğrudan Allah'ın zatını hedef alan, küfür içeren şarkılar var. Bununla da kalmadılar. Allah'a isyan içeren şarkılar var. İsyan ettiler şarkılarda. Mesela Rabbim adaletin bu kadar mı Diye isyan ettiler. Allah'ın adaletini beğenmediler. Allah'ın adil olmayabileceğini ifade ettiler bu sözlerle. Dertlerin kalkınca şaha bir sitem yolla Allah'a dediler. Kur'an'ıma, kitabıma küstüm dediler. Allah'ın hükümlerine karşı küsmüş olmayı şarkı sözü olarak söylediler. Vazgeçer isyan ederim Tanrı'ya dediler. Allah'a isyan etmeyi bir marifetmiş gibi sundular. Daha pek çok şarkıda pek çok sözler var. Bunların hepsi işte bu sözlerden çok daha vahim ifadeler, cürüm içeren ifadeler. Bu verdiğim örnekler gibi daha pek çok örnekler var. Bunların hepsi çok vahim, cürüm içeren örnekler var. İşte bunlarla kıyasladığımızda çok daha büyük cürümler. Ama hiç kimse bunlara karşı da tepki göstermedi. Hatta Allah'ın zatını hedef alan şarkı sözlerinde daha da ileri gittiler. Allah'ı tasvir etmeye kalkıştılar. Tasvir ederken de Allah'a şirk koştular. Mesela Tanrı gibi gülüyor dediler. Yani muhatap almış olduğu kişiyi Tanrı'ya benzetti, onun gibi gülüyor ya da Allah'a bir gülme sıfatı isnat etmiş oldular. Tanrı vurdu saza dediler. Sanki Allah eline sazı alıp saz çalan bir müzisyenmiş gibi haşa böyle takdim ettiler. Bu tip tasvirlerde bulundular. Kendilerine benzetmeye kalkıştılar. Sonra daha da ileri gittiler. Allah'a cinsiyet izafe ettiler. Tanrı'nın bir kadın olduğuna inanacaksın dediler. Bu kadar da değil. Allah'a doğrudan doğruya şirk koştular. Mesela sevdim seni Rabbim kadar dediler. Sen gördüğüm son ilahsın dediler. Görmüş olduğu bir şahsı Allah'a eş koştular bu şekilde. Seni Allah kadar sevdim dediler. Bir Allah'a bir de sana taptım dediler. Tapılacak kadınsın dediler. Ben seni kendime ilah yapmıştım dediler. Sanki sen yarattın, ben kulun oldum dediler. Sen Tanrı'dan sonra tapılacak kadınsın dediler. Kuluna kul oldum, severek taptım dediler. Allah'a karşı bir karşı cinsi şirk koştular. Allah'a hitap ederken dediler ki ben senin kuluna kul oldum ve ona taptım, onu severek ona taptım dediler. Bu şekilde Allah'a şirk içeren, küfür içeren, Allah'a ortak koşan şarkı sözlerinden çok sayıda var. Bunların pek çoğunu dinlediniz, duydunuz, duymaktasınız. Çok sevdiğiniz, toplum içinde popüler olan pek çok sanatçı tarafından bunlar kullanılıyor, bunlar söyleniyor. Belki de birçok kişinin diline dolandı, birçok kişi farkında olmadan bunu terennüm bile etti. Ancak bunlar Allah'a şirk koşan sözler. Doğrudan Allah'a şirk koşan bir şarkı sözüyle peygambere hakaret eden bir şarkı sözünü kıyasladığımızda Allah'a şirk koşan şarkı sözü peygambere hakaret eden bir şarkı sözünden çok daha büyük bir cürüm. Bunu bile Allah'ın peygamberine hakaret eden şarkı sözlerini bile biz tasvip edemiyorken edemeyiz zaten. Allah'a şirk koşan şarkı sözlerini nasıl tasvip edeceğiz? Buna karşı insanlar niçin duyarsız kalıyorlar? Sadece bununla da kalmadılar. Şarkı sözlerinde kadere isyan ve itiraz ettiler. İsyanım var benim kadere dediler. Rest çektim kadere dediler. İtirazım var bu zalim kadere dediler. Kaderim böylesine yazıklar olsun dediler. Böylece Allah'ın takdir etmiş olduğu kadere İtiraz etmiş oldular, isyan etmiş oldular. Şarkı sözlerinde ibadet tanımını da değiştirdiler. Kendilerince bir ibadet tanımı getirdiler. Mesela benim sana yaptığım canım aşk tadında ibadet dediler. Bitecek mi sandın aşk ibadeti dediler. Horonu ibadet sayacak Tanrı dediler. İbadetim oldun, inancım oldun dediler. Seni sevmek ibadetim dediler. Bu kadarla da yetinmediler. Şarkı sözlerinde Kur'an-ı Kerim'e aykırı ifadeler kullandılar. Kur'an-ı Kerim'in mesajına, hükümlerine aykırı sözler söylediler. Mesela seninle cehennem ödüldür bana, sensiz cennet bile sürgün sayılır dediler. Böylece Allah'ın cennetle mükafatlandırma, cehennemle cezalandırma iradesine karşı irade ortaya koydular. Yıkılsın minareler, açılsın meyhaneler dediler. Ahiret inancına karşı da çıktılar. Aldanma öbür dünyaya, hayatı yaşa dediler. Allah'ın sakının demiş olduğu, kaçındırmış olduğu şeytana yöneldiler. Ruhumu artık şeytana sattım dediler. Yaradan bir can vermiş boşu boşuna dediler. Allah'ın boş yere bir can yaratmış olduğunu iddia edecek kadar, ifade edecek kadar da ileri gittiler. Bu tip şarkılardan çok sayıda var. Şarkılarda bu tip sözlerden de çok sayıda var. Allah'ın hükümlerine, Allah'ın iradesine aykırı irade ortaya koyan bu tür şarkı sözlerini herkes her an duyuyor. Buna karşı herhangi bir tepki gösteren de şu ana kadar olmadı. İşte görüyorsunuz, bir örnek daha var. Lem yelit ve löp yutar şeklinde bir şarkı sözü var. Lem yelit ve lem yulet İhlas suresinde Allahu Teala'nın Tevhid suresi olarak Kur'an-ı Kerim'de beyan buyurmuş olduğu İhlas suresiyle dalga geçen bu söze karşı hiç kimse tepki göstermedi. Bu söz mü daha tehlikeli? Bu söz mü daha vahim, daha büyük bir cürüm? Yoksa doğrudan Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de Tevhid suresi olarak beyan buyurmuş olduğu İhlas suresiyle dalga geçen bu söz mü daha büyük bir cürüm? Bunu da siz kıyaslayın. Şimdi ben bu kıyası yapıyorum da niçin bu sözlere karşı bu kadar tepki göstermeyi samimi bulmadığımı anlıyor musunuz? Şimdi şarkı sözlerinden örnekleri verdik. Sadece şarkı sözleriyle bitmiyor iş. Günlük hayatta sürekli her an karşılaşmış olduğumuz, görmüş olduğumuz, duymuş olduğumuz, şahit olmuş olduğumuz o kadar çok dine, dini hükümlere, Allah'a isyan kokan, şirk koşan, Allah'ın hükümleriyle çelişen, Allah'ın hükümlerine aykırılıklar taşıyan, onun karşısında cüretkar olan ifadeler var ki Sezen Aksu'nun şarkısındaki bu sözlere böylesine tepki gösterenlerin biraz önce örnek vermiş olduğum şarkı sözlerine karşı kayıtsız kalması, herhangi bir tepki göstermemesi anlaşılır gibi değil. Bırakın şarkı sözlerini, günlük hayatta hepimizin sürekli her an duymakta olduğu, şahit olmakta olduğu öyle vahim, öyle büyük cürümler içeren sözler var ki Gerçekten bunlara karşı da insanlar sürekli onlarla duya duya bir arada yaşıyor. Onları adeta normal karşılar hale gelmiş, tepki göstermiyor. Bunlara da örnek vermeden geçemeyeceğim. Mesela politik liderine yalakalık yapmak için Allah'ın bütün vasıflarının onun üzerinde toplandığını ifade eden siyasetçiler vardı, oldu ve toplum buna karşı maalesef herhangi bir tepki göstermedi. Devlet kurumlarına başkalarının haklarını gasp ederek kendi yakınlarını doldurmayı, kayırmacılık yapmayı Allah'ın akrabalarını koru kolla ayetine dayandıracak kadar ileri gidenler oldu ama kimse buna tepki göstermedi. Yapılan yolsuzluk iddialarına karşı müdahale etmeyi, insanların günah işleme özgürlüğü var, bu günah işleme özgürlüğüne müdahale ediliyor diye karşı çıkanlar oldu. Kimse buna tepki göstermedi. İşte politik liderinin yaptığı her şeyin onun sünneti olduğunu, o sünnete uyduklarını, politik liderinin ikinci peygamber olduğunu iddia edenler çıktı ama toplumun bunlara karşı herhangi bir tepkisi olmadı. Partisine oy vermeyi namaz kılmak gibi, oruç tutmak gibi büyük bir ibadet, hatta bunlardan daha önemli bir ibadet sayan, bu oy verme işlemini yapmayan, oy vermeyenlerin de ahirette namaz kılmaktan, oruç tutmaktan daha büyük bir şekilde hesaba çekileceğini, daha ileri düzeyde hesaba çekileceğini iddia edenler oldu. Bunu açık açık söyleyenler oldu ama kimse buna herhangi bir tepki göstermedi. Yine herkesin tutkusu olmuş olduğu spordan bir örnek verelim. Bir takıma bir teknik direktör gelir. O zamana kadar vasat olan bir futbolcu ya da daha önce başarılı olup da biraz durağanlık dönemine gelen bir futbolcu tekrar parlar ya da takıma bir hareket gelir, bir canlılık gelir, başarı göstermeye başlar. Ne denir o teknik direktör hakkında? İşte futbolcuyu yeniden yarattı ya da takımı baştan yarattı, yeniden yarattı. Bu tip ifadeler de günlük hayatta her zaman karşılaştığımız, duyduğumuz ifadeler. Kimsenin bunlara karşı herhangi bir tepkiselliği söz konusu değil. Ya da günlük hayatta kullanılan şu ifadelere, şu sözlere dikkat edin. Allah'ım bizi de gör artık deniyor. Burası Allah'ın unuttuğu yer diyenler var. Kader utansın diyenler var. Böyle kadere lanet olsun diye kadere lanet okuyanlar var. İşte yüzünü gören cennetlik diye bir ifade var. Her an herkesin en sık duymuş olduğu, görmüş olduğu, şahit olmuş olduğu, belki birçoklarında kullanmış olduğu bir ifade bu. Ben bu işin Allah'ını yaparım diye cüretkarlık gösterenler var. Fala inanma, falsız da kalma diye Allah'ın yasaklamış olduğu falı önerenler var. Allah baba kızar diye bir ifade var. Yeşilçam filmlerinin bir topluma enjekte etmiş olduğu bir ifade bu. Allah baba ifadesi. Hristiyanlıktaki Allah baba gibi baba, oğul, ruhul kudüs üçlemesi var. Allah baba Allah oluyor. O Hristiyanlık inancına göre. İşte bu onun inancı bir nesle Yeşilçam filmleriyle enjekte ettiler. Bunlar var. Bu adam Allah'lığın biri diye ifade edenler var. Seninle cennete bile gitmem diyenler var. Öküz aleyhisselam diye ifade peygamberler için kullanılan bir selam tarzını kullananlar, alay edenler var. Seni Allah unuttu diye Allah'a unutkanlık izafe edenler var. Onun hakkından Allah bile gelemez diye Böyle ileri vahim, cüretkar bir cümle kuranlar var. Şeytanınız bol olsun diyenler var. Namaz kılmak karın doyurmaz diyerek ibadetleri bu şekilde önemsizleştirenler var. Eşek cennetini boyladı diyerek cennetle alay edenler var. Allahsız adam diyenler var. Mesela Allah'ın haram kılmış olduğu bir şeyi normalleştirebilmek için rakı içen öldü de su içen ölmedi mi diyenler var. İşimiz Allah'a kaldı diyenler var. Sanki Allah'a kalmayan işimiz varmış gibi. Sanki Allah'ın iradesinin dışında herhangi bir iş yapabiliyormuşuz gibi. Sanki her işimizde Allah bizi murakabe etmiyormuş, edemiyormuş gibi bu şekilde ileri giden cümleler var. Şeytan kulağına kurşun diyenler var. Allah bizi unuttu diyenler var. Yukarıda Allah ver diyerek Allah'a mekan izafe edenler var. Mesela bu imalat hatası veya melekler yaparken karıştırdı diyenler var. Allah'ın yaratmasını imalat hatası olarak görecek kadar ileri gidenler var. Tabiat yarattı diyerek Allah'a tabiatı şirk koşanlar var. Ahirete gidip gelen mi var diyerek ahiret inancına karşı çıkış var. Yani ahirete gidip gelen mi var? Gidip gelen olmadığına göre yoktur demeye getiriyorlar. Allah falanı niye yarattı diyerek Allah'a yaratması konusunda hesap sormaya kalkışanlar var. Mesela günlük hayatta çok çirkin bir söz, anam avradım olsun diyenler var. Allah şu kızı özene bezene yaratmış diyenler var. Sanki Allah'ın yaratmak için özenmeye ihtiyacı varmış gibi yapmış olduğu haramı meşrulaştırabilmek için güzele bakmak sevaptır diyenler var. Başka bir kadına bakacak, o haram ama güzele bakmak sevaptır diyerek onu meşrulaştırmaya çalışıyor. Göklerden bir ses geldi diyerek Allah'a mekan olarak gökleri izafe edenler var. Allah gökten bize bakıyor diyenler var. Allah'ın hiç işi kalmamış da bunu mu yaratıyor diyerek Allah'ın yaratmış olduğu bir şeyi beğenmeyenler var. Allah'a iş öğretmeye kalkışanlar var. Alan memnun, veren memnun, günah bunun neresinde diyerek karşılıklı rıza olursa günahın ortadan kalkacağını iddia edenler var. Allah falan kuluna şu kadar zenginlik veriyor, bana ise az veriyor. Böyle adalet olur mu diyerek de Allah'ın adaletini sorgulayanlar var. Görüldüğü gibi sadece şarkı sözlerinde değil, günlük hayatta da Allah'a isyan eden, Allah'a isyan içeren, şirk koşan, Allah'ın hükümleriyle, Allah'ın yaratmasıyla alay eden pek çok cüretkar söz kullanılmakta, her an bunu duymaktayız. Bunlar insanlar arasında yaygın bir şekilde kullanılıyorlar. Bu tür sözleri her an sürekli duyuyorsunuz. Hatta belki de alışkanlıktan dolayı farkında olmadan bazılarını kullanıyor bile olabilirsiniz. Tüm bunları şimdi göz önünde bulundurun. Bunlar işte bu şarkı sözlerinden daha mı ehven, daha mı az cürüm? Niye bu sözler hakkında kıyamet koparıldı? Bunlar üzerinde fırtınalar koparıldı. Ortalık ayağa kalktı. Toplumda karşı çıkanlar, taraftar olanlar böyle neredeyse bir kamplaşma gibi bir durum oldu da bunca verdiğim örneklere karşı hiç kimsenin sesi bile çıkmadı.
Bunların hiçbirine tepki göstermeyip, hiçbirine hiçbir ses çıkarmayıp Sezen Aksu'nun şarkısındaki iki dize hakkında kıyameti koparanların samimiyetine inanmıyorum. Ve bu kadar gürültü koparmasının arkasında acaba ne var? Arkada acaba başka ne gizleniyor ya da böyle bir gündem oluşturarak bu gündemin arkasından ne götürülüyor, ne gizlenmeye, pertelenmeye çalışılıyor diye sormadan da edemiyorum. Sonuç. Madem ki bu kadar duyarlıyız Müslümanlar olarak, o halde başka bazı vahim durumları, daha büyük vahim durumları da göz önünde bulunduralım. Onlara karşı da duyarlılık gösterelim. Onlara karşı da hassasiyet gösterelim. Mesela içinde yaşadığımız siyasi, hukuki, idari, adli, ekonomik, sosyal, kültürel, mali, iktisadi, tedrisi, itikadi her neyse bütün hususiyetleriyle sistem, rejim Allah'ın hükümlerine uygun değil, Allah'ın hudutlarının dahilinde değil, Allah'ın haramlarından kaçınmıyor, Allah'ın helallerine göre düzenlenmiyor, Allah Resulü'nün göstermiş olduğu istikamete ve örnekliğe uygun olarak yürütülmüyor, dizayn edilmemiş, biçimlendirilmemiş. İslam'ın Müslümanlar için hayat rehberi ve temel referans kaynağı olarak belirlemiş olduğu Kur'an-ı Kerim hayatı düzenleyen ana kaynak değil. Kabullerimiz ve redlerimiz Kur'an hükümleriyle belirlenmiyor. Hayat Allah'ın hudutları dahilinde ve Allah'ın hükümlerine uygun olarak yaşanmıyor. Allah'ın haramlarından kaçınmak da Allah'ın helallerine uymak, hayatı Allah'ın helallerine göre yaşamak da söz konusu değil. Hak ile batıl birbirine karıştırılıyor. Hak ile batıl ayrılmıyor. Batıla karşı hakkın yanında yer alınmıyor. Küfür ehlinin yapmış olduğu pek çok hal ve hareketler artık Müslümanlar tarafından da kabul edilen, uygulanan, icra edilen hal ve hareketler, davranışlar haline geldi. Kafirlerin işte dini ayinleridir, bayramlarıdır, adetleridir, örfleridir, gelenekleridir, yaşam biçimleridir. Müslümanlar arasında da bunlar yaygın bir hal almaya başladı. Küfre rıza gösterilmeye başlandı. Kafirden memnun olmaya, kafire ve küfre karşı müsamahakar olunmaya başlandı. Küfre rıza gösteriliyor, kafire hürmet ediliyor. Haram paradan sevap umuluyor. Hak ile batıl birbirine karıştırılıyor. Haramlara ve helallere dikkat edilmiyor. Bu tür halleri yaşadığımız hayatta sürekli görmemiz mümkündür. Peki, madem ki bir şarkı sözüne karşı bile bu kadar hassasiyet gösteriyorsun ve haklısın da, o halde ey Müslüman kardeşim biraz samimi ol. Sadece okuyana ve tasdik edene zarar verecek olan bir şarkı sözünden daha beter olan, az önce örneklerini vermiş olduğum, şu anda da toplu halde görmüş olduğunuz diğer şarkı sözlerine karşı neden hiçbir hassasiyet göstermedin, göstermiyorsun? Bu konuda niçin duyarsızsın? Onlara karşı da biraz hassasiyet göstermen, onlara karşı da biraz duruş sergilemen gerekmez miydi? İçinde yaşamış olduğumuz ortamı da size tanımladım, tasvir ettim. Buna karşı da hassasiyet geliştirmen, buna karşı da İslami, dini, itikadi hassasiyetlerini ön plana çıkarman, ona göre davranman gerekmez mi? Tamam, bir şarkı sözüne böylesine tepki göstererek içindeki mücadele heyecanını tatmin etmiş oluyorsun da Bu haliyle bu çok da samimi olmuyor be kardeşim. Eğer samimiysen diğer tüm şarkı sözlerine karşı da harekete geç. Eğer samimiysen günlük hayatta kullanılmış olan bu şarkı sözünden daha beter olan sözlere karşı da onları duyduğunda onlara karşı da tepkisellik göster. Onları da kendi hayatından, yaşadığın hayattan, ilişki kurduğun, irtibat kurduğun insanların hayatından çıkarmaya çalış. Bununla ilgili de bir duyarlılık, hassasiyet göster. Günlük hayatta sürekli karşılaşmış olduğun, duymuş olduğun elfaz-ı küfre ve ef'al-i küfre karşı da teyakkuz halinde ol. Daha da önemlisi, eğer samimiysen dinini ayaklar altına alan, dinine yaşama alanı, yaşama hakkı bırakmayan, Allah'ın hükümlerine göre düzenlenmeyen bir sistem ve rejim içinde yaşıyorsun. Bu hususta da dininin sana vazife olarak yüklemiş olduklarını yapman gerekmez mi? Yapıyorsan başımın üstünde yerin var. Yapmıyorsan bırak artık samimiyetsizliği. Bir şarkı sözünde fırtına koparmakla dindar olamazsın. Bir şarkı sözünde fırtına koparıp diğer bütün sözleri, bütün şarkı sözlerini ihmal etmekle, günlük hayattaki bütün sözleri, benzer sözleri, bunlardan daha vahim cürümler olan sözleri ihmal etmekle, görmezden gelmekle, duymazdan gelmekle dindar olamazsın, dini hassasiyetlerine sahip çıkmış olamazsın. Bu şekilde dini duyarlılıklarını korumuş olamazsın. Bu şekilde dinini ikame etmiş de olamazsın. Hayat serüveninin bir ya da birkaç noktasında böyle bir tepki göstererek Allah'ın sana yüklemiş olduğu vazifeleri eda etmiş olamazsın. Allah'ın hükümlerinin tamamına karşı, vahyin hudutlarının tamamına karşı o hükümler ve o hudutlar dahilinde hayatını sürdürmek, tüm bir hayatı ona göre biçimlendirmek için çalışma vazifeni eda etmen gerektiğini bilmelisin. Başka tüm hakaretleri, başka tüm küfürleri, başka tüm şirkleri, başka tüm cürümleri görmezden gelip bir tek şarkı sözündeki bir cümleye karşı bu kadar teyakkuz içinde olmakla üzerine düşen dini vecibelerini yerine getirmiş de olamazsın. Bir yayının daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, yorum yazmayı, beğen butonuna tıklamayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.